Kullanıldı. Arzum'unki dişi duruyor ama ölçüleri aynı ebatta. Böyle taktığında bu şekilde takılması gerekiyordu. Ama bunda takılmıyordu. Ben vida taktım. Yalnız vidayı dışarıdan taktığımda vidanın şu şapkası olduğundan iyice oraya yerleşmedi. Ben de içeriden dışarıya doğru vidaladım. Şu şekilde vidayı içeriden vidaladım. Dışarıya doğru azıcık ucu uzamış oldu. Tabi tozlandı. Ve şimdi deniyoruz. Bu taktığımızda boşta kalıyordu. Şimdi biraz tabi orijinali gibi olmaz ama bu şekilde taktım.